Selamlar. Sizlerle bir başka nostalji yolculuğuna çıkmadan önce gösterdiğiniz ilgi ve destek için teşekkür etmek istedim. Eski ve yeni YouTube çağlarını harmanlama çabama ara vermeden devam edeceğim. Lafı daha fazla uzatmadan maceramıza geçiş yapalım. Geçmişin efsane oyunlarından biri. Karşınızda Uzak Diyar Destanı. Diğer maceralarımızda olduğu gibi kendi karakterimi oluşturduğum ufak bir kısımla başlangıç yaptım. Dört çeşit özelliğim vardı ve hepsi de onuncu seviyeydi. Oyunda yakın dövüş ve büyü olmak üzere iki saldırı çeşidi vardı. Karakterime isim verdikten sonra fazladan verilmiş dört puanımın tamamını da kuvvete verdim ve kendimi bir sahilin kenarında buldum. Sahilde ne işim olduğunu bilmiyorum ancak kendimde değildim. Tuzlu su boğazımı yakarken ve etrafıma bakınmaya çalışırken bilincim bir kez daha kapandı. Gözlerimi açtığımda nerede olduğumu bilmiyordum. Ufak bir odanın içinde uyanmıştım. Ayağa kalktım ve üst kısımda sağlığımın, özelliklerimin ve seviyemin gözüktüğü bir bar olduğunu gördüm. Videonun ilerleyen kısımlarında burayı bir daha göstermeyeceğim için bu sayıların ne anlama geldiğini bilin istedim. Yavaş adımlarla odadan çıktığımda kapının önünde elinde büyük bir sopayla beni bekleyen yaşlı bir adam olduğunu gördüm. Yaşlı adam isminin Hüsam olduğunu söyledi. Yaptığımız ufak sohbette sadece adımı hatırladığımı, hafızamın çoğunluğunu kaybettiğimi fark ettim. En yakın havaalanının yerini sorduğumda Hüsam dede bana benim bir dünyalı olduğumu, bu gezegenin ise Sintanefeo adında bir yer olduğunu söyledi. Dünyaya nasıl döneceğimi sorduğumda kalede bir uzay gemisi olduğunu, ancak kaleye geçişin kötü kraliçe Angevil tarafından yapılmış bir büyüyle engellendiğini söyledi. Yaşlı adamla olan sohbetim bittikten sonra alt kata indim ve dışarı çıktım. Birkaç binanın bulunduğu yeşilliklerle dolu ve büyük surlarla çevrilmiş ufak bir şehirdeydim. Şehrin ortasında bir haber panosu bulunuyordu. Panoya yaklaştığımda yakınlardaki bir mağara ile ilgili bir duyuru olduğunu gördüm. Mağaradaki yaratıkları temizleyerek para kazanabilirdim. Bunun yanında kasabada ufak bir pazar vardı. Pazarda elma, mantar ve domatesten başka bir şeyin satılmıyor olması tuhaf olsa da fazla düşünmeden demirciye gittim ve elli altın karşılığında ufak bir hançer aldım. Kasabadan ayrılıp az önce haber panosunda işaretlediğim mağaranın olduğu yere gittim. Büyük ahşap bir kapıdan geçtikten sonra mağaranın içindeydim. Karşıma çıkan ilk yaratık yarı insan yarı örümcek olan masmavi gözlü bir yaratıktı. Elinden ağ ve elektrik karışımı bir şey fırlatıyordu. Yaratığı hızlıca alt ettikten sonra birkaç gelişim puanı, bir miktar tecrübe ve biraz da altın kazandım. Mağaranın derinliklerine ilerlerken yerde içinde yiyecek ve para olan bir kese buldum. Daha da derinlere indim ve karşıma çıkan birkaç insan örümceğiyle savaştım. Mağaranın sonuna geldiğimde bedeni kıpkırmızı olan, ayakları ters, ağzı olmayan at ve insan karışımı bir yaratık karşıma çıktı. Diğerlerine göre daha dayanıklı olan bu devasa yaratığı da alt ettikten sonra mağaradan çıktım ve tekrardan şehre döndüm. Mağaradaki yaratıklardan ve keselerden topladığım altınlarla bir kılıç aldım ve haber panosunda yer alan ikinci mağara kontratını koparıp şehirden ayrıldım. Etrafta gezerken karşıma bir başka at adam çıktı. Mağaradakine göre daha zayıftı. Yaratıkla olan savaşımdan sonra havanın karardığını fark ettim. Gece dışarıda olmak fazlasıyla tehlikeli olduğu için yaşlı adamın beni getirdiği eve geri döndüm. Masada usul usul yanan mumlara baktıktan sonra odama çıktım ve yaşadığım akıl almaz günü düşündüm. Her şeyi nasıl bu kadar hızlı kabullenmiştim? Düşüncelerim arasında uykuya daldım. Bu gezegendeki başka bir sabaha uyanmış, Kraliçe Angevil'i alt edene kadar bir döngü içinde günlerimi geçireceğimi anlamıştım. Bir mağaradan diğerine değişik türde yaratıklarla savaşarak günlerimi geçirirken panoda farklı bir haber olduğunu gördüm.
yirmi mağarayı yok eden ilk kişi bir şövalye olacak ve Angevil ile savaşabilecekti. Her sabah uyanıyor, mağaraları temizleyerek kendimi geliştiriyor, arada da şehrin etrafında geziniyordum. Gezinmelerimden birinde karşıma demir bir sandık çıktı. Sandığı açmaya çalıştığımda yetenek seviyem düşük olduğu için açamadığımı gördüm. İçinde ne olduğunu merak etsem de yapacak bir şey yoktu. Oradan ayrıldım ve bir başka mağaraya gittim. Günlerim gerçek anlamda tekrara binmişti. Her ne kadar bir oyunda olsam da karanlık havada yaşlı adamın evine geldiğimde içimde anlamsız bir huzur oluyordu. Hayatımı kurtardığı için ona güveniyordum. Sabah olduğunda da hızlı adımlarla evden çıkıp diğer mağaraları temizlemeye gidiyordum. Kazandığım tecrübelerle yetenek seviyemi geliştirdim ve bir başka sandık buldum. İçinden kırk altın çıkınca aslında pek de bir şey etmediğini fark ettim. Ufak bir hayal kırıklığı yaşadım çünkü mağarada savaştığım yaratıklardan kat ve kat daha fazla altın çıkıyordu. Etrafta yaptığım ufak keşiften sonra şehre geri döndüm ve onuncu mağara kontratını aldım. İnsan örümceği ve at adam dışında hortlağa benzeyen ilginç bir yaratık daha vardı. Elinden yıldırım fırlatan bu yaratık en zayıf canavar türüydü. Temizlediğim her mağara bir öncekine göre daha fazla yaratık barındırıyor, daha zor oluyor ancak tüm bu negatif gelişmelerin yanında çok daha fazla altın ve tecrübe kazandırıyordu. Yeterli miktarda altın biriktirdikten sonra tekrar şehre döndüm, kılıcımı sattım ve beş bin altın karşılığında devasa kılıcı satın aldım. Demircinin sattığı kılıçlar arasında en güçlüsü ve en pahalısı bu kılıçtı. Benim gibi cesur ve kuvvetli bir savaşçının eline daha da güçlenecekti. Aldığım yeni kılıcımla gösteriş yaparcasına mağaraya daldım. Hasarım çok büyük ölçüde artmıştı. Videonun bu kısmına kadar mağara görüntülerini keserek gösterdiğim için hızlandırılmış bir şekilde de görün istedim. Yaratıklarla savaştıktan sonra çantamda taşıdığım mantar ve elmaları yiyerek canımı yeniliyordum. iki bin altı yüzden fazla altın biriktirdikten sonra kasabada yer alan bahçeli terk edilmiş ancak satılık olan eve gittim. iki bin altın karşılığında evi aldım. Arka tarafında küçük bir domates bahçesi, içinde de gayet yeterli büyüklükte simya odası olan iki katlı bir evdi. Çeşitli iksirler yapabiliyordum ve iksir malzemesi olarak rahatlıkla bulabildiğim mantar, elma ve domatesi kullanmam gerekiyordu. Pazara gidip ceplerimi doldurduktan sonra ne işe yaradığını merak ettiğim süper manyak iksiri yaptım. Karakterimin Mario'da olduğu gibi büyümesini bekliyordum ancak iksirin tek etkisi tüm özelliklerime üç puan vermek oldu. Anlayacağınız bir başka hayal kırıklığı yaşadım. Süper manyak iksirin etkisiyle tekrardan mağaraya girdim. Yaratıkları iki vuruşta alt edebiliyordum. Henüz birkaç gün olmasına rağmen başlangıca göre fazlasıyla güçlüydüm. Mağaradan çıktıktan sonra Angevil'in büyüyle kapattığı kaleye gitmeye karar verdim. Kapıya gelir gelmez yaşlı adamın haklı olduğunu gördüm ve hiç zaman kaybetmeden geri döndüm. Uzun uğraşlar sonucunda yeterli sayıda mağarayı temizlemiş ve şövalye unvanını almaya hak kazanmıştım. Yeraltı kraliçesi Angevil ile yüzleşme zamanım gelmişti. Şehrin merkezinde kırmızı bir portal açıldı ve hiç düşünmeden içine atladım. Kraliçe Angevil'in hoş karşılamasından sonra savaşımız başladı. Sol elinde parmak yerine uzun, keskin ve sivri dikenler, sağ elinde ise tükenmek bilmeyen ateş büyüsü olan bu canavarı fazla küçümsemiştim. Belki de kendimi fazla büyük görmüştüm. Ne yazık ki bu savaşı kaybettim. Anlaşılan kaba kuvvetimin biraz daha gelişmesi gerekiyordu. Başka bir şansım yoktu.
Gözlerimi bir kez daha yatağımda açtım ve tekrardan mağaralara daldım. Özelliklerimi çok değil, birazcık daha geliştirmem gerekiyordu. Bunun için iksir yapabilirdim. Mağaradan çıkan mantar ve elmalara, bahçemde yetiştirdiğim domateslere ihtiyacım vardı. Aynı zamanda seviye atlayarak da tecrübe kazanabilirdim. Bir süre daha kendimi geliştirdikten sonra tekrar Angevil'in karşısına çıktım. Bu sefer şartlar farklıydı. Daha güçlüydü. Kıl payı denecek bir şekilde tam beş canım kalmışken gücümün son damlasıyla kılıcımı savurdum ve Kraliçe Angevil'i alt etmeyi başardım. Kraliçe Angevil'in cebinden bin altın ve bol bol tecrübe puanı çıkmıştı. Kötülüğü def etmeyi başarmış, bu maceramın temel hedefini gerçekleştirmiştim. Karşıma çıkan başka bir portaldan girdim ve kendimi şehrin bir sokağında buldum. Yaşlı adam da oradaydı. Beni tebrik etti ve bir süre havadan sudan konuştuktan sonra bana Kraliçe Angevil'in kendini klonladığını, kendi bedenini kullanarak kötü bir ordu kurmaya çalıştığını söyledi. Dürüst olayım, hepsini ben temizleyecek değilim. Başka maceracılar da iş yapsın ve ekmek kazansın istediğim için emekliye ayrılmaya karar verdim. Dünyaya dönmek yerine satın aldığım çiftlik evinde domates yetiştirecek, sabahları erkenden kumsala gidip balık tutacaktım. Pazarda da bunları satıp geçimimi sağlayacaktım. Arada belki demirciye uğrar, onun işlerinde yardım ederim diye düşündüm. Tabi yaptığım iksirleri de unutmamak lazım. Böylelikle Uzak Diyar Destanlarındaki maceram son bulmuş oldu. Kısa da olsa geçmişe dönmüş çocukluğumuzun efsane oyunlarından birinde ufak bir nostalji yolculuğuna çıkmış olduk. Siz değerli izleyicilerimden bu oyunu bilenler olduğu kadar bilmeyenler de olacaktır. Bilmeyenlerin çok da uzak olmayan bir geçmişi öğrendiği, zamanında bu oyunu oynamış, şimdi ise büyümüş ve koca adam olmuş izleyicilerimin derin bir iç çekip ah eski günler dediği bir video olmuştur umarım. Bir kez daha sizlere desteğiniz, ilginiz için çok teşekkür ederim. Sizlerin güzel yorumlarını okurken çok keyif aldım bilmenizi isterim. Bir kez daha söyleyeyim, yorumlarınız ve düşünceleriniz benim için çok değerli. Bu oyunla ilgili anılarınızı okumayı çok isterim. Sizleri Discord sunucuma da beklerim. Yayınlardan ve videolardan haberdar olmak için gelebilirsiniz. Bir sonraki maceramızda görüşmek üzere. Kendinize çok dikkat edin ve sağlıcakla kalın.